Dilerseniz şöyle açayım. Nerede doğdunuz, kaç yılında doğdunuz, hangi okulları okudunuz?
<laughs>
Bunları hızlı bir şekilde sevgili seyircilerimize anlatalım isterseniz.
Evet, evet. Tabii. Efendim ben kırk beş yılında e, Rize'nin Fındıklı kazasında doğdum. Arılı köyünde. Fındıklı'nın Arılı köyünde doğdum.
Bu arada diyalekt yapmıyoruz. Fındık gibi değil.
Ya Fındık.
<laughs> Fındık'ta doğdum.
<laughs> Aslında eski adı eski adı Viçe'ymiş.
Viçe.
Viçe. Biz Viçe deriz yani şey olarak. Ee, evet Lazca biliyorum.
Lazca biliyor musunuz efendim?
Tabii.
Evet.
Şimdi e, Türkiye'de beş kasaba var Lazca konuşan. Bu Pazar'dan başlıyor Hopa'ya kadar. Bizim Fındıklı e, Ardaşen'le Arhavi'nin arasında kalan bir kasaba. Çocukluğumu pek hatırlamıyorum Fındıklı'da ama sonra Murgul'a taşındık çocukken. Babam e, esnaftı, ufak tefek taahhüt işleri alıyordu Murgul Bakır Fabrikası'nın inşaatında. E, o yüzden çocukluğumuz Fındıklı ve Murgul'da geçti bir yerde. İlk eğitimim de Murgul'daydı. Orta ikiye kadar Murgul'da okudum. Sonra e, orta üçte Kars Ortaokulu'na gittim. Leyli Meccani imtihanını kazanmıştım.
Hı hı.
Fakat orada şartlar çok e, kötüydü, ağırdı. Gerçi benim için iyi bir tecrübe oldu. Çok ufakken gurbete çıktım. <laughs> Eski ahırlardan bozma bir okuldaydık.
E, o yılların Kars'ı, oo, tabii zor bir deneyim değil mi?
<laughs> O şöyle yetmiş seksen kişi bir çatı katında. İşte <laughs> efendim su olmazdı.
Kim bilir ne ilginç hatıralarınız vardır o günlerden.
Biz onu suyu yatağımızın içinde saklardık donmasın diye. Suyu da giderdik çaydan böyle şişelerle biz alır getirirdik. Her taraf donmuştu tabii. Aslında Kars tabii tatlı hatıralarla dolu bir senem geçti. Ortaokulu orada bitirdim. Sonra e, Artvin'de okumaya karar verdim. Bir sene Artvin'de okudum.
Artvin de yaylaların ve yeşillerin güzel olduğu bir yer değil mi?
Aa, Artvin nefis, evet, evet. Herkese tavsiye ederim. Artvin nefis, insanları nefis, Artvinliler.
Evet.
E, çok nazik ve şey, evet, öyle.
Benim de çok sevdiğim Artvinli dostlarım var.
Sonra babam e, ufak bir ihale almıştı. E, onun için İzmit'e taşındık. O sırada işte e, şey oldu, yirmi yedi Mayıs darbesi oldu, o ihaleler kaldı, iptal edildi. Ben İzmit'te okudum lisenin son iki senesini. Yine son sene kendi başıma okudum. Yani kendi başıma bir ufak evde kalarak İzmit Lisesi'nden mezun oldum. altmış ikide. E, o yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde bu Amerikan Field Service mübadele programı var.
Hı hı.
Aslında iyi bir şanstı benim için. Amerika'ya gittim, bir sene orada okudum. Orada da lise son sınıfa gidiyorsunuz. İşte orada liseyi bitirdim. Yani hem Türkiye'de bitirdim, orada bitirdim ama bir yerde İngilizce öğrendim. Amerika'ya gitmemin bana çok büyük faydaları oldu.
Çok iyi tabii. O yıllarda çok büyük bir deneyim olsa gerek.
Evet. Ayrıca orada bulunmanın tabii çok büyük katkıları oldu dünya görüşüm açısından, diğer birçok konularda.
Eh, oradan döndüm. Eh, babamı kaybettik maalesef. Çok genç yaşta. Ben babamı çok severdim, çok takdir ederdim. Eh, ben on yedi yaşındaydım babamı kaybettiğimde.
Hem sizin için hem de rahmetli pederiniz için çok erken değil mi?
Evet. Çok erkendi, evet.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim. İşte üniversite olarak hangisine girelim diye düşünürken işte siyasal bilgiler vardı, eczacılık vardı, hukuk vardı. Eczacılığa girdim. O sıralar siz hatırlamazsınız. <laughs> Eczacılık en popüler <laughs> okuldu. En yüksek puan eczacılıkta gerekiyordu. altmış iki altmış üç senelerini söylüyorum. Ee, orada okurken işte siyasal bilgilere gitmediğime pişman oldum. Derken aynı sene ve ertesi sene oraya dekan beni kaydetmiş. Oraya nak-, naklettim şeylerimi. Derken e, siyasal bilgileri devam ettim. Yani Eczacılık Fakültesini bıraktım.
Hı hı.
E, siyasal bilgilere giderken Ankara'da İstatistik Enstitüsü'nde çalışıyordum. Şey olarak, tercüman olarak. Tercüman rehber oldum bu arada ilk geldiğim yaz. Ve yaz aylarında da tercüman rehber olarak çalışmaya başladım. Zaten benim çalışma hayatım eskidir. Yani talebeliğimde de çalışıyordum.